Şimdi bu Charles Heap diye bir abimiz var. Sene 1950. Sene 1950. 18 bakayım 18 Mart. Bristol Rovers. Takımları doğru söyleyelim. Evet. Bristol Rovers ve Swindon Town. Maçını seyrediyor tribünden. Elinde bir kurşun kalem. Ha, böyle bunun gibi. Not tutuyor bir yandan. Hoş geldin kardeşim. Sağ ol. Şimdi dünyanın futbol tarihinin ilk veri analisti işte bu adam ve futbolda ilk defa istatistiklerin tutulduğu maçta o maç. 1950 18 Mart. Saat işte 16 civarında falan. Swindon Town Bristol Rovers maçı. Bu adam kafayı takıyor. Tabii o zaman teknoloji falan hak getire. Düşünebiliyor musun? Maçı izlerken birisi pas veriyor, hop not tutuyor. Birisi şu çekiyor, hop not tutuyor. Bu şekilde adam maçların istatistik analizini yapıyor. Röntgenini çekiyor. Şimdi sen daha devre arasında, soyunma odasına girdiğinde hangi futbolcunun kaç kilometre hızla, nasıl yoğunlukta şiddetli depar attı, kaç sağa kaç kere pas verdi, arkaya kaç kere pas verdi, işte şu bu aklınıza gelen gelmeyen gol eklentileri, şunlar bunlar, her türlü istatistik önüne dökülüyor ya. İşte her şey onunla başladı. Yani çevirmeli telefonların bile ileri teknoloji kabul edildiği bir dönemde adam bu işi yapmaya kalkışıyor. Ve izlediği maçların sonunda diyor ki abi diyor öyle diyor topu evelemek, gevelemek, pas yapmak falan bunlar diyor yanlış işler diyor. Hata. Hem top kaybı riskini arttırıyorsun hem de diyor ben inceledim. En iyi yöntem en fazla 3 pas yapmak diyor. Topu en şekilde 53-60 arasında 3 kere şampiyon oluyor. Birkaç kere ikinci oluyor falan. Yani böyle de sonuç alan kulüpler oluyor. Charles Reep denen bu abinin izinden gidip. Sonra mesela teknolojinin durumunu elinde kalemde falan iptidai kurullarda sıfır teknoloji ne yapsın? İstatistik falan çıkarmaya çalışıyor. Final maçının verilerinin analizini ortaya koyması 3 yıl sürüyor ya. Sen 3 saniyede şimdi bütün verileri görüyorsun ya. Artık böyle bir endüstri var. Böyle bir iş kolu var. Futbol, teknik direktörler her şey bu verilere bakarak hareket ediyor. Futbol ona göre şekilleniyor. Transferlerde falan acayip belirleyici bir unsur değil mi? İşte adam düşün bir maçın, bir Dünya Kupası finalinin veri analizini 3 yılda tamamlayabilmiş.
Sonra aradan çok uzun yıllar geçiyor. Norveç, bu bizim küçük, zengin, huzurlu ve soğuk ülkemiz, kuzeydeki. Böyle güzel bir kuşak yakalıyor. Oyuncu, futbolcu jenerasyonu yakalıyor. İşte Tore Andre Flo var mesela Chelsea'de oynayan. Onun kardeşi Jostein Flo var. Orta sahada Midland diye hiç Norveçli demeyeceğiniz böyle Yunan tanrısı kılıklı, zaten Yunanistan'da da oynuyordu. Bir adam var, ufak tefek bir de. Henning Berg falan vardı böyle İngiltere'de, Manchester United'da oynadı savunmacı. Ondan sonra böyle eli yüzü düzgün oyuncuların olduğu bir kadro. Onlar diyorlar ki biz bu Charles Reep'in izinden gidelim. Tabii zaman içinde o geliştirdiği teorinin defoları da ortaya çıkıyor. Onun antitezi de geliştiriliyor ama ben tabii 3,5 saat yayın yapıp bunu anlatamam size. Ondan sonra Norveç bunun izinden gitmeye karar veriyor. O felsefeyi, o prensipleri günümüze biraz uyarlayıp kendi kadrosuna göre biraz harmanlayıp ama özünde Charles Reep futbolu. 3 topta rakip kaleye git ve de kural 2, rakip kaleden en fazla 25-30 metre uzaklıktayken topu geri kazan. Bak, bu iki prensip adamın bütün futbol felsefesinin, futbola bakış açısının özeti bu. Bunun üzerine şekilleniyor her şey. Önde pres yap, topu çabuk geri kazan ve de top ayağında geveleme. Pas yapmakla uğraşma. Ha diyor, bizim kadro buna uygun, bunu oynayalım diyorlar. Adamlar bu şekilde mesela İngiltere'nin olduğu falan bir gruptan, Hollanda'nın olduğu, İngiltere ve Hollanda'nın hatta Polonya'nın olduğu bir gruptan grup birincisi olarak Dünya Kupası'na falan gidiyor. Böyle acayip bir ivme yakalıyorlar. İşte FIFA listesinde birinciliğe, ikinciliğe falan oralara çıkıyorlar. 98 Dünya Kupası'nda grup maçında Brezilya'ya yenip gruptan çıkıyorlar. Şimdi ama dün anlatmaya işte kuzey ülkelerindeki bu ekonomik refah düzeyi falan insanların artık çok tüketici, çok zorlu koşullarda yapılan profesyonel sporlara ilgisini azalttı. Yani bir de oraların böyle bir kültürü, bir gelenek değil. Özellikle Norveç'te yani bir futbol kültürü diye bir şey yok. Yani dönem dönem böyle rüzgarlar esiyor, şey yapılıyor falan ama hani Norveç futbolla yatıp kalkan bir ülke değil. Ondan sonra velhasıl dünya listesinde 1'e 2'ye vesaire çıkaran oyun anlayışının temellerini atan adam dünya futbolundaki ilk veri analistidir. Bu da benden size bir bilgi. Charles Reep. Adam aslında muhasebeci ve hesap uzmanı ama bir yandan da Kraliyet Hava Kuvvetleri'nde mi ne işte İngiliz ordusunda yani yarbay, böyle garip bir kariyeri var adamın. Yarbay, hesap uzmanı ve futbol veri analisti. Şimdi dün benim söylediklerimden herhalde bazıları çok yani anlaşılamamış herhalde. Ben kendimi ifade edememişim. Normalde çok da yeteneksiz olduğu bir alan değildir ama. Kardeşim ben de biliyorum futbol sadece çalım değil.
Bu hikayeyi de niye anlattığımı anlayacaksınız şimdi ben bunları söyleyince. Ben de biliyorum sadece çalım değil. Ama işte al, az evvel Twitter'a koydum. Dün bizim İtalya futbolunun içini dışını bilen Calciolog var Twitter'da. Takip etmiyorsanız edin. O İtalya futbolunun 98'deki forvet rotasyonunu, İtalya milli takımının 98 forvet rotasyonunu koymuş. Bir bakın. Ya 2000 Euro 2000'de finalde gol atan Del Vecchio 98 Dünya Kupası'nda kadroya girememiş ya. Bizim hoca Montella çatır çatır gol atıyordu Roma'da falan. Sampdoria'da yok. Böyle bir şey. Bakın. Olay sadece çalım değil. Benim anlatmak istediğim bir de şöyle anlatmayı deneyeyim. Belki o zaman daha net olur. Kolay kolay böyle tevazu göstermem ama. Şimdi dünya futbolunda belli ülkelerin belli mevkilerdeki oyuncuları, belli sırt numaraları markadır, marka. Alman santraforunun, Alman milli takımının bir numaralı santraforu en az BMW Mercedes kadar markadır. Dünyanın neresine gidersen git Almanya'nın birinci santraforu bilinir kardeşim. İtalyan savunmacılar, özellikle stoperleri Maserati gibi, Ferrari gibi markadır. Kolezyum gibi markadır. Almanların kalecileri de markadır bak. Bir gelenektir. Dünyanın neresine gidersen git Almanya'nın bir numaralı kalecisi bilinir. Futbolla ilgilenmeyen adam da bilir. Çünkü markadır. Yani arabalarla hiç ilgisi olmayan adam nasıl Mercedes'in Alman arabası olduğunu bilirse, Mercedes'in ne olduğunu bilirse, Alman santraforunu, İtalyan savunmacısını, Alman kalecisini, Brezilya'nın 10 numarasını, bunları bilir. Al bak işte, tarihi incele. Hepsi ortada yani. Mesela Gerd Müller, Rummenigge, Klinsmann. Değil mi? Devam ediyor. Kaleci Maier, Schumacher, Bodo Illgner. Bunlar bilinir abi. Oliver Kahn vesaire devam ediyor. Şimdi Neuer. Kaç yıldır. Adam bir de cilt kanserini falan yendi. Yani bunlar markadır. Anlatabiliyor muyum? Bana sokağa çıkın. Peru'dan İsveç'e kadar. Malta'dan Çek Cumhuriyeti'ne kadar. Afrika'dan Rusya'ya kadar. Çıkın. Veya işte bu, şimdi burada çıkın Esenler'den satıyorum ama atıyorum şeye, Kozyatağı'na kadar. Sokakta gezin abi, sorun. Almanya'nın bir numaralı santraforu kim deyin. 100 kişiden en fazla 15 kişi bilir ya. O da varsa bir numaralı santraforları. Mümkün değil ya. Bilen yok, çıkmaz ki bilen. Brezilya'nın 10 numarası kim de bakayım. Dünyayı gez. Araştır. Kaç kişi bilecek şu anda onu? Pele, Zico, Sokrates. Ki o tam 10 numara değil de. Ondan sonra anlatabiliyor muyum? Bu gelenek devam ediyor abi. Ya bu markaları yok ettiler.
Ülkelerin kimliği haline gelmiş markaları yok ettiler. Ülkelerin futbolunda bir referans haline gelmiş kaliteleri yok ettiler. Şimdi sadece çalım atmak değil mesele. Totti'nin grafitileri falan duvarlarda, Roma duvarlarında niye var abi? Niye Maradona dünyanın dört bir yanında duvarlarda var? George Weah niye ilham veren, özellikle böyle geri kalmış ülkeler için, Afrika topraklarındaki o halklar için falan bir idol, bir kahraman? Niye abi? Artık ikonik adam çıkmıyor. Bak çıkmıyor. Demin koydum işte, ben o tweet koydum. İtalya'nın eski işte Euro 2000'deki savunma rotasyonunu. Yani sadece savunma değil tabii, Inzaghi falan da var orada. Oyunculardan bazıları, Totti'ler falan. Abi adamların fotoğrafına bakınca bir sandalyede kendine geliyor. Bir oturuşu falan düzeltiyorsun ya. Yani babalar, adamın fotoğrafı konuşuyor ya. 24 yılda belki fotoğrafını koyuyorsun. Ekranda kendine çeki düzen veriyorsun. Neymiş efendim, dün İspanya İtalya maçı çok iyiymiş. Abi nesi iyi? Ben yani İspanya'nın topla iyi çıktığını, topu çok iyi, çok hızlı dolaştırdığını bunları ben de görüyorum. Eşek değilim, anlıyorum herhalde. Abi İtalya 3 sene evvelinin Avrupa şampiyonu ya. Saysanıza bana İtalya 11'ini ezbere. Saysanıza bana Alman 11'ini ezbere. Teknolojinin T'si yokken, televizyonlarda 3-4 saat anca yayın varken onun da yarısı İstiklal Marşı ve siyaset şeyi gibi ana haber bültenleriyle geçiyordu. 3 tane haber vardı. Manifesto gibi bülten okuyorlardı. O zamanlar sadece oyun kartları vardı elimizde böyle. Oyuncu kartları değiş tokuş ederdik. Aynı oyuncunun kartı bir kere daha gelirse gidip bizde olmayan bir kartı birinden alırdık. Bizdeki fazla o kartı verirdik falan. Takasa girerdik. O durumlarda bile biz senede 3-4 tane maçın canlı yayınlandığı, 4 yılda bir ancak büyük turnuva olursa milli takımları falan seyredebildiğimiz o dönemde bile bu kadroyu ezbere sayıyorduk abi. Sıfır teknoloji, sıfır olanak. Dünyadan kopuk. Herkes sayıyordu. Neden? Abi çıkmıyor. Yetenek de çıkmıyor. İkonik adam da çıkmıyor. Bak 90'ların ikinci yarısında 2000'lerin başındaki bu futbol oyunları var ya, FIFA'lar bilmem neler işte. Orada biliyorsun grafikler, tabii o zaman teknolojisi o kadar yetiyordu. Grafikler aynı boyda, aynı tipte, hiçbir ayırt edici özelliği olmayan sadece sarı kafalı, siyah saçlı, yani sarı saçlı, siyah saçlı veya siyahi ten renginde oyuncular olurdu. Bütün siyah saçlı, beyaz tenli oyuncular aynıydı mesela. Bütün sarı kafalı, beyaz tenli oyuncular da aynıydı. Boyları, tipleri tırrrr koşarlardı böyle sahada. Oh, zaten bir tane kamera açısı vardı. Maksimum 2. Futbol bu abi. Çünkü buna Fransızca'da üniformizasyon diyorlar. Tek tipleştirme.
Çünkü artık atletik özellikler, fizik özellikler ön plana çıkıyor. Çok iyi atlet olmazsan üst düzeyde futbol oynama ihtimalin yok. Atletik özelliklerin, fizik özelliklerin çok üst düzey değilse business class'ta, futbolun business class'ında yerin yok. Dolayısıyla da ikonik adamlar, futbolu sanat gibi oynayanlar değil, çok iyi atletler, belli potansiyelli, belli yeteneği olan ama atletik özellikleri, fizik özellikleri çok yüksek oyuncular artık var. Ve hepsi birbirine benziyor bu adam. Ben mesela ayırt edemiyorum. Hepsi birbirine benziyor bu adamların abi. Hangisi farklı bunların? Fark yaratan adam yok ki. O Ronaldinho'nun mesela fosforlu sarı formasıyla Chelsea'ye attığı Londra'da bir gol vardır. Böyle durur savunmacı karşısında bir böyle ayak içine tık diye bırakır. Açın bakın YouTube'dan seyredin. Nasıl bir gol o? Nasıl fizik dışı bir gol? Yani onu teşebbüs etmez normalde futbolcu. Yok abi işte öyle adamlar. Yok. Adam Real Madrid sahasında 6 tane attılar Bernabeu'da. Teslim oldular ki Ronaldinho'nun yeteneğine kalktılar, alkışladılar adamlar. Yani yapacak bir şey yok abi bu. Bizde yok, bu oynuyor işte. Yani dün o herkesin çok beğendiği İspanyol savunmacı stoperleriyle Puyol işte paramparça etti. Efsane Sacchi'nin Milan'ı. 91'de işte Prosinecki falan çok acayip kadrolu Kızıl Yıldız Avrupa şampiyonu oldu. Kulüpler bazında da, ulusal takımda, milli takımlar bazında da Doğu Avrupa, demir perde ülkeleri ayrı bir ekoldü. Çünkü bu rejimlerin en büyük özelliklerinden biri çocukları çok küçük yaştan itibaren spora yönlendirmeleri ve bunu çok da tercihe bırakmamaları. Yani kibarca söylüyorum. Canım ben spor yapmayacağım demek ki çok bir şansın da yoktu. Yani özellikle birazcık bir yeteneğin varsa, belli bir alanda belli bir potansiyelin varsa mutlaka seni oraya yönlendiriyorlardı. Ve bunu bilimsel yapıyorlardı. Mesela sizin tanıdığınız, yakın zamandan örnek vereyim. Bizim Petr Cech var ya kaleci. Acayip çok iyi kaleciydi. O adamın aslında spora girişi buz hokeyidir. O adam buz hokeyi kalecisi. Çünkü rejim onu oraya yönlendirmiş. Bu adamdan iyi kaleci olur demiş. Refleksleri var, cüssesi var. Bir de buz hokeyi Çek Cumhuriyeti'nde, yani eski Çekoslovakya'da daha doğrusu ulusal bir spor. Çok popüler bir spor. Oraya yönlendirmişler adamı. Ve onun çok faydasını gördüm dedi. Anlattı ondan sonra. Buz hokeyi kaleciliğinin. O sistem çöktü. Demir perde zaten çöktü. Ve zaman içinde bak post demir perde, post komünizm döneminde Avrupa'da başarıya yaklaşan böyle finalin eşiğine geldiler. Yarı finalde son anda kaybettiler. İşte bizim Rebrov'un da oynadığı Shevchenko'lu falan Dinamo Kiev.
Onlar işte yarı final oynadı Şampiyonlar Ligi'nde. Onun dışında yoklar. Çünkü artık üretim bantları işlemiyor. O sistematik çöktü. O organizasyon çöktü. Kulüpler zaten artık bu yayın geliri, Şampiyonlar Ligi geliri, o geliri, bu geliri, sponsor geliri falan zaten artık baş etmelerine imkan yok. Dün dedim ya mesela Göteborg falan kayboldu diye. Sadece yetenekten dolayı değil, bu yüzden de yok oldular. Artık baş alt takım diye bir şey yok. Kalmadı öyle bir şey. Artık süper kulüpler var. Ve onlarla oynamayı, onlarla aynı sahneye çıkmayı bir tür vitrin olarak gören, kulübün marketingi için bir fırsat olarak görmekten öte şansı olmayan kulüpler var. Artık peri masallarının yaşanma ihtimali çok çok düşük. Mesela Leicester City'nin Premier Ligi kazanması o açıdan bence olağanüstü bir şeydir. Ama artık bundan sonra çok zor. Ne lig bazında ne böyle fast food turnuvalarda, Şampiyonlar Ligi vesaire yok. Çünkü ekonomik olarak bazı kulüpler diğerlerini eziyor. Eskiden böyle değildi. O yüzden de bazı daha mütevazı kulüpler çıkıp çıkıp Avrupa'da destan yazabiliyordu. Aston Villa'sı, Memlesi, şusu busu. Çünkü o zamanlar daha dengeliydi yarış. Ve o zamanlar yetenek üretim bantları daha iyi çalışıyordu dünya çapında. Latin Amerika'sından tut, demin dediğim gibi demir perdeye kadar. Kuzey Avrupa'dan tut, Almanya'sına, İspanya'sına kadar. Sadece çalım atan adamdan bahsetmiyorum. İnisiyatif alan, ikonik, insanları, toplumları, geniş kitleleri peşinden sürükleyen, insanlara ilham veren. Bak çoluğu çocuğu ben futbola yönlendiren, yani insanlara, çocuklara ben futbolcu olacağım hayalini yaşatan karakterlerden bahsediyorum. Michael Jordan sayesinde nasıl veya ondan evvel işte şeyler, Kareem Abdul-Jabbar'lar, işte Larry Bird'ler vesaire sayesinde, Magic Johnson'lar sayesinde nasıl belli kuşaklar basketbol sevdalısı olduysa, hatta bizde bırak gerçek kahramanları, 2 sezon yayınlanan Beyaz Gölge diye dizi vardı. Onu seyrettik, hepimiz basketçi olmaya karar verdik. Ben İTÜ'ye gittim, sonra salak gibi bıraktım. Böyle karakterler gelmiyor artık. Ya bak bu akşam Hollanda var mesela. Al demin arkadaşıma gönderdim Twitter'dan. Açın bakın. Eskiden Hollanda'nın forvet rotasyonuna bir bakın. Van Persie, Van Nistelrooy, Pierre van Hooijdonk, Hasselbaink, Kluivert aynı anda. Akademileriyle meşhur, oyuncu yetiştirmesiyle, altyapı sistemiyle meşhur Hollanda'dan bahsediyoruz. Ama durdu. Üretim bantları durdu. Artık üniformize, tek tip oyunu, tamam biliyorum oyun artık çok daha tempolu oynanıyor. Alan aslanın ağzında, kimse kimseye zaman ve alan bırakmıyor falan. İşte bunu karşılayabilecek atletik yetkinlikleri ve de çabuk karar alma mekanizmasına sahip oyuncular istihdam ediyor oyunda. Sanatçılar yok artık. Atletler var. Yani Dünya Atletizm Şampiyonası'nı seyrediyoruz, futbol mu seyrediyoruz belli değil. Bir de son bir şey söyleyeyim. Buradan Batshuayi'ye geçeceğim. İşte demin seyrederken mesela onu düşündüm. Yani şu takımların dünya futbolunda söyleyeceği hiçbir şey yok. Şu takımların derken 7-8 tanesi. Ya Polonya kimle oynuyor? Avusturya. 8-4 bitse bile ben keyif almam çünkü bir şey söylemiyor adamlar abi. Bak Yunanistan dünyanın en sıkıcı futbolunu oynayarak, insanları delirterek, bizim kulak karıştırmasın Behlül hariç, İstanbul Erkek'ten yakın arkadaşım. Yunanlılar bir Behlül sevinmişti o şampiyonluğa. Ama adamlar bir şey söyledi. Bunu anlattım ben. Eski açın bakın yayınlarda var işte. 2000'lerin başlarında 90'ların ikinci yarısında bütün dünyada esen o hücum futbolu rüzgarını, hücum futbolu dominasyonunu kırmak için bir fikir verdi adam. Senin fikrin ne abi? Arnavutluğun fikri ne mesela? Macaristan ne gibi bir fikri var futboluna? Ne söylüyorlar? Biz bunları niye seyrediyoruz? Eyvallah. Niye seyrediyoruz abi biz bunları? Nedir bu yani? Amaç ne? Derdin ne? Mesajın ne? Söylediğin bir şey var mı? Bir yetenek çıkarıyor musun mesela ortaya? Yok. İlk abi insanların duvarlara resmini, grafitisini falan çizdiği, posterini astığı bir rol model olarak gördüm. Hayata bakışına, sadece futbola, eğlenceye değil, hayata bakışına yön veren, etki eden karakterler artık gelmiyor. İstediğiniz kadar aksini iddia edin. İstediğiniz kadar efendim topu böyle gezdiriyor da şöyle oynuyorlar da bak sen anlarsın da deyin, beni ikna edemezsiniz. Gelmiyor bu adamlar. Seyretmiyorum zaten. Bak yayın yapıyorum. Dolayısıyla bu zaten bu reytingleri düşen de bu. Bu söylediğim şey. O yüzden Avrupa Süper Ligi falan arıyorlar. O yüzden Avrupa Süper Ligi diye bir şey kurulması sürekli gündeme geliyor. Temcit pilavı gibi. O yüzden mesela dünyada maçların süresi 90 dakikadan 60 dakikaya indirilsin falan diyenler var. Çünkü reytingler düştü. Şimdi çok uzun konuşmaya gerek yok. Bu Batshuayi Galatasaray'a gitmiş. Yani resmi imza atmadı bildiğim kadarıyla. Çünkü 30'una kadar Fenerbahçe'yle anlaşması var da. Gidiyor. Abi Batshuayi benim çok sevdiğim, beğendiğim ve bize başarılı hizmet ettiğine inandığım futbolcu. Yani yararlı oldu bizde. Ama her zaman savunduğum bir şey var. Burası Fulham değil, burası West Ham değil. Yani onları aşağıladığımda söylemiyorum. Onların da kendi tabii değerleri, tarihleri var. İşte West Ham, Bobby Moore'lar falan. Iron Maiden takımı. Ama burası başka, buralar başka yerler.
Burada insanlar nerede oynadıklarını, buranın değerlerini, buranın misyonunu, buranın, bu toprakların, bu coğrafyanın, bu kulüplerin genetiğini, kültürünü anlamıyorlarsa zaten size bir şey veremezler. Fenerbahçe'de oynadığını anlamayan adamın Fenerbahçe'de işi yok. Geçen sene bazı yaşananları, olan biteni, Trabzon deplasmanındaki olayları vesaire görüp de hala Fenerbahçe'den vazgeçebilecek kadar pür, saf, maddi, finansal olarak bakıyorsa yolu açık olsun. Ya Fenerbahçe yaşayan adamlarla yükselir. Yerlisi yabancısı fark etmez. Rapaiç'e de 3-4 kere gitti Galatasaray. Bana altından halı, önüme altından halılar serseniz gelmem ben Galatasaray'a dedi. Ben Fenerbahçeliyim dedi. Bu adam anasının karnına Fener'de doğmadı herhalde. O yüzden zaten Fenerbahçe'den ayrıldıktan 15 sene sonra takriben bir basketbol maçı için salona geldiğinde Ataşehir ayağa kalktı. Rap rap Rapaiç diye. Bazıları parayı seçer. Olabilir. Bir motivasyondur. Bazıları bir camianın kahramanı, idolü olmayı seçer. Batshuayi seçimini yaptı. Ben geçmişte parayı seçip de para dışında herhangi bir şey kazanan ve bu seçiminin sonucunda herhangi bir camiaya mal olan hiçbir şey görmedim. Tanju Fenerbahçe'ye geldi. Fenerbahçe tarihinin maç başına en yüksek gol ortalamasını tutturdu adam. Fenerbahçe bu kadar 117 yıllık tarihinde Fenerbahçe'nin en yüksek maç gol ortalamasının sahibi Tanju. Fenerler seviyor mu? Bir tanesi yoldaşa verip imza ister mi? Bir tane Fener'de en iyi 11'ini yaparken Tanju yazar mı? Bir tane Galatasaraylı yapar mı? Avrupa'da altın ayakkabı falan papuç kazandı adam. Altın ayakkabı. Avrupa gol kralı oldu. Bırak Türkiye gol kralını. Galatasaray'da şampiyonluklar yaşadı. Ne oldu? Abi kimisi hayatta durduğu yeri önemser. Kimisi parayı önemser. Fenerbahçe'yi yaşamayan adamın Fenerbahçe'de zaten yeri yok. Bak bugün Oosterwolde iddialar ortaya atılınca baba paylaşım yapmış. Fotoğrafı koymuş. Ne bileyim kıymetini bilmeyen adamdan Fenerbahçe'ye hayır gelmez. Bak bugün sokakta git. Batshuayi mi? Ziegler mi de? 1,5 sezon oynadı. Hepsi kiralık olmak üzere. Bundan daha büyük bir mertebe düşünemiyorum ben dedi.
O yüzden Batshuayi'ye falan takılmayın. Fenerbahçe'nin ne olduğunu, ne olmadığını bilen adamlar elbet çıkar. Bize Oosterwolde gibi, Kuyt gibi, Pierre Van Hooijdonk gibi, Rapaić gibi yerlilerden sayarsan benzer teklifleri alıp oralı olmayan Oğuz Çetin gibi vesaire. Fenerbahçe kahramanları lazım. Yani karakter yeteneği döver abi. Hadi eyvallah. Işıkları kapatın.